Evet, girişimizi de yapalım. Disney'in figürlerinden hatırlarsınız. Var Yemez amca vardı. mister Spock ya da uzay yolu muydu? Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Hazır zaman tünelinde yolculuk yapmadan önce yine size sizi eski günlere götüreyim. Eskiden konağa, Kemeraltı'na otobüsler, dolmuşlar buradan inerdi. Bunu gördüğünüz yerde Varyant. Müze nerede? Bakın, konağa inişte Varyant'ta. Çok e, bulunması zor bir yerde değil. Kırmızı biberimi buraya park ettim. Buradan da şimdi müzeye giriş yapıyoruz. Girişi de böyle rengarenk şemsiyelerle. Evet. Konak Belediyesi Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi. Evet, girişimizi de yapalım. Malum diğer müzelerdeki gibi pazar, pazartesi kapalı müzemiz. Girişler bu arada ücretsiz. Eşinizle, çocuğunuzla gelip hafta içi müzeyi ziyaret edebilirsiniz. Merhume hanımefendiyi de size göstermek istiyorum. Ümran Baradan hanımefendiyi. Şöyle bu müzeyi de bize kazandırdığı için tekrardan kendisine teşekkür ediyoruz. Işıklar doyusun. Evet, bir yandan anlatayım, bir yandan da e, oyuncak hakkında, oyuncak tarihi hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. E, benim için oyuncaklar öncelikle çok çok değerli objeler. Bu yaşımda bile hala oyuncak satın alırım ve koleksiyonunu yaparım. Özellikle eski oyuncaklar, e, biraz daha böyle ellilerin, yetmişlerin, seksenlerin oyuncakları benim ilgi alanımdır. Ve elimden geldiğince de bütçemin yettiği kadarıyla da hala oyuncak toplamaya devam ederim ve koleksiyonunu yaparım. Oyuncak tarihinden biraz kısa bahsetmek gerekirse milattan önce binli yıllara kadar oyuncağın tarihi oralara kadar gidiyor. Milattan önce binli yıllarda yapılan araştırmalarda ilk Çin'de rastlanılıyor oyuncak figürlerine. Şu görmüş olduğunuz teneke oyuncaklar bende vardı vakti zamanında. Şu, şu olsun. Şu aşağıdaki bakın Gürel minibüsleri diyor. E, Gürel oyuncakçılık vardı. Teneke plastik oyuncaklar yapıyordu. Tabii o firmalar kapandı. Nekur, e, Gürel'dir. Yani bu buradaki bazı teneke oyuncaklar vakti zamanında bende vardı. Bunlar da şöyle baktığımızda bakın bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllara ait olduğu söyleniliyor. Özellikle şu modellerin. Şunlar daha yeni tabii ki de. Ben de az çok oyuncaklardan anlarım. Tarihini de bilirim. İlgi alanımdır. Evet, burada da şuna yakın bir oyuncağım olmuştu. Bu çarpışan araba. Şöyle yakından da göstereyim.
Burada da yine bir Pinokyo, Pinokyo, Pinokyo. Geppetto Usta'nın yaptığı Pinokyo. Evet. Şöyle devam edelim. Benim için robotlar da çok çocukluğumda sevdiğim oyuncaklardandır. Hala da evimde bir tane bin dokuz yüz altmışlı yıllara ait şöyle bir robotum var. Ya da şöyle diyeyim, tabii şunun daha büyüğü. Koleksiyonumda vardır. Evet, bakalım. A B D bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklar diyor şu robotlar için, şu oyuncaklar için. Evet, gördüğünüz gibi o dönemlerde genelde daha plastik sanayi çok gelişmediği için metal oyuncaklar ve kurşun oyuncaklar çoğunlukla üretimde olurdu. Ve bir zaman sonra da kurşun sağlık açısından zararlı olduğu için kurşun askerler, kurşun oyuncaklar da aslında bir dönem yasaklandı. Burada da çok güzel bir garaj var. Tabii burada birazcık, e, farklı araçlar var, farklı döneme ait. Yani maalesef üzülerek söyleyeceğim. Şurada görmüş olduğunuz oyuncaklar, e, müzelik oyuncaklar değil. Hepsi de, e, yeni dönem ve Çin malı oyuncaklar. Şunlar değil, bakın şunlar yeni dönem oyuncaklar. Neyse, yani maalesef müze çok hoş, çok güzel ama, e, bunu Sunay Akın'la da İstanbul'da konuşmuştuk müzesini gezerken. E, Sunay abi de demişti, e, İzmir Müzesi'nde maalesef çok profesyonel, e, bir ortamda yapılmadı. Bir de ikinci kata doğru çıkalım. Tahta merdivenleri çok severim. Evet, ilkokuldayken hatırlar mısınız? Böyle duvarlarda, panolarda kış resimleri olurdu. Ve kartpostallarda da böyle resimler olurdu. Şimdi aklıma da o geldi. Evet, ikinci kata doğru çıkıyoruz. Gerçekten de böyle müzeleri gördükçe Türkiye'de çok hoşuma gidiyor. Yurt dışında da gittiğim ülkelerde ilk önce özellikle oyuncak müzelerinde gezmeyi çok severdim. Ve ne zaman da bir yere gitsem oyuncak müzelerinden başlarım orada gezmeye. Şöyle ikinci katın şöyle genel geçer durumunu da size bir göstereyim. Nasıl bir müze, içeride neler olduğunu şöyle size üstünkörü göstermek istiyorum. İki katlı bir yer. Gördüğünüz gibi bir de aşağısı var. Az önce oradan gelmiştik. Burada da cam vitrinler içerisinde korunaklı bir şekilde burada eski antika oyuncaklar var. Bu arada müzede hiç kimse yok. Tek başımayım. O yüzden özellikle de <laughs> insanlardan, kalabalıklardan sıkılan insanlar için gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Yine tekrar ediyorum, buraya ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsun, yapabiliyorsunuz.
Şöyle bir kez daha üst katı göstereyim. Buralarda da hatırlıyorsam, çünkü daha önce ben buraya iki üç kez geldim. Onu da söyleyeyim. Bir etüt de yapmıştım aslında <laughs> yıllar önce. Şu odalarda da bilmiyorum ne olduğunu. Herhalde oralarda ya restore ediliyor ya tadilatta ya da depo olarak kullanılıyor. Emin değilim. Şöyle genel geçer görüntüsü de bu ikinci katın. Evet, Walt Disney tabii ki olmazsa olmazı çizgi film ve oyuncak dünyasının. Şöyle gördüğünüz gibi Walt Disney kahramanları, Minnie Mouse, Mickey nerede? Mickey yok. Goofy var burada. Bu küçük küçüğün adı neydi? Unuttum. Çocukluğumuzda çok izlerdik. İşte zamanlı insan unutabiliyor. Evet, elimde de yine Walt Disney'in figürlerinden hatırlarsınız. Var Yemez amca vardı çocukluğumuzda. Çizgi filmi vardı. otuz ve kırk yaş üzeri e, büyümemiş çocuklar hatırlıyordur bu figürleri, bu çizgi filmleri. Evet, bu da bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk yapımı İngiliz oyuncakları. Bu Walt Disney serisi. Aa, bir de burada Pink Panther, e, Pembe Panter var. Bakın, Pembe Panter'i de çok severim ve hala da ara ara izlerim ben. Burada da e, sinema makinelerinin, makaralarının minyatürleri var. Yani oyuncakları diyelim. Yine burada epey eski, bakalım şöyle Japon oyuncakları var. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılların şöyle gördüğünüz gibi hem teneke olsun, metal olsun hem de tahta, ahşap oyuncakları var. Şöyle palyaçomuz var. Bir tane fil var. Burada bir ayıcığımız var. Arkada gitar çalan bir maymun. Böyle çok keyifli, çok güzel oyuncaklar var burada da. bin dokuz yüz ellili yılların Japon oyuncakları. Yakın çekim yapalım ki siz de net görün. Burada da Karadeniz takası varmış. Sinop gemisi. Annemin memleketi. Sinop'ta da e, gemi maketi çok yaparlar, tekne maketi. Bunlara da kotra derler Sinop'ta. E, birkaç videomda da, Sinop videomda da size bu kotraları göstermiştim. Severim gemi maketlerini de. E, burada Ümran Baradan hanımefendinin koleksiyonu var. Gemi koleksiyonu. Biraz Ümran Baradan'dan da size bahsedeyim. Ümran Baradan hanımefendi e, bu müzeyi iki bin on yılında e, Konak Belediyesi'ne bağışlamış kendisi. Kendisi de entelektüel, e, İzmirli, vakti zamanında da güzellik yarışmasında birinciliği olan bir e, hanımefendidir kendisi. Burada da uçaklarımız var. Türk Hava Yolları'nın, bakın şöyle biraz daha yakınlaşayım. Çok güzel minik bir uçağı var. yetmiş ve seksenler yapımıymış Türkiye'de. Bakın şu gördüğünüz ve şurada da büyüğü var. T H Y, evet, Hava Yolları'nda gururumuz. Lufthansa var. Tabii ki yine Nekur'un Şöyle gördüğünüz gibi uzay, uzayımsı bir aracı var. Şurada da yazıyor zaten Nekur diye, Türk malı diye. Yani özellikle e, oyuncak koleksiyonu yapanlar çok daha iyi bilir. E, eski Türk oyuncakları ithal oyuncaklardan daha değerli, daha kıymetlidir. Burada yine A B D yapımı yirmili otuzlu yılların yine teneke oyuncakları, uçakları var. seksenlere kadar bu oyuncaklar çok, e, rağbet görüyordu. Çok fazla tercih ediliyordu. Sonradan da plastik sanayisinin güçlenmesiyle oyuncaklar plastiğe döndü maalesef. Evet, burada yine A B D yapımı gördüğünüz gibi oyuncaklar var. Ama benim için çok özel ve koleksiyonumda olan bir oyuncağı size göstereyim. Bakın şu Nekur'un ambulansı var. Şurada. Çok güzel bir oyuncak. Teneke. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz altmışların yetmişlerindir şu oyuncak. Koleksiyonumda da bu oyuncaktan var benim de. Burada da bir Sunay Akın koleksiyonu var. Sunay Akın beyefendi de çok severim. Kendisiyle de birkaç kez sohbet etmişliğim vardır. Özellikle de bu müze üzerine kendisiyle kısa bir, e, sohbetimiz olmuştu. Bu müzenin, e, açıldığı zamanı da hatırlıyorum. Çok eski bir müze değil. iki bin on yılında yanılmıyorsam gazetede bile reklamı yapılmıştı. Ee, Konak Belediyesi'nin aşağı oyuncak müzesine evinizdeki bütün eski oyuncakları getirin, sizin de bir katkınız olsun gibilerinden bir sloganı vardı gazetelerin. Ee, bunu da Sunay, Sunay abiyle konuştuğumda, e, tabii ki <laughs> biraz özel olacak ama bu olayın çok saçma, çok, e, basitçe bir şey olduğunu söylemişti. Çünkü müzecilik, e, ev, evinizdeki eski oyuncaklarla, eski objelerle olacak şeyler değil. Sunay abi birazcık bu konuda, e, <laughs> serzenişte bulunmuştu. Demişti böyle bir şey tabii ki olamaz. O dönem böyle bir şeyler olmuştu. Ben de ses etmemiştim falan, böyle bas, baslı ses tonuyla. <laughs> Evet. Burada da yine deniz botları, vapur gemiler, Neptün marka elliler ve altmışların, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Çin malıymış. Bunlar da koleksiyoncular arasında özellikle Türk marka olanlar çok tutulmakta. Şu gördüğünüz botlar, feribotlar, gemiler. Evet, bir de şöyle gelelim. Burada bir denizaltı var. Çok da güzel. Üstünde de ne yazıyor? Graf Zeppelin Junior.
Şöyle harika bir denizaltı. Detayları çok hoşuma gitti. Kuyruğundaki pervane de harika. Bu da Almanya bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzlu yıllar. Şöyle çok güzel. Tabii birazcık ışık yetersiz. Sağ olsun gerçi buradaki görevli hanımefendi az önce çekimi yapacağımı söyledikten sonra sağ olsun her konuda yardımcı oldu kendisi. Yine burada şöyle bir diorama canlandırma. Yanılmıyorsam bir, e, kasap şarküteri dükkanı. Şöyle burada çok tatlı minicik sucuklar, işte biftekler, e, masasının da üstünde yine salam, sosis, sucuklar var. Bu da çok hoşuma gitti. Hatta terazisi bile var şurada gördüğünüz gibi. Aa, yumurtalar da var minnacık. <laughs> Çok güzel bir diorama canlandırma olmuş. Güzel bir oyuncak. Bunun yılını evet yazmamışlar. Evet, biraz daha aşağı gelelim. Burada yine teneke oyuncaklar var. Şunun bu kadar eskisi yoktu ama bende de, e, muadilleri vardı. Hatta birkaç tane elime geçmişti. Evde abimlerle oynardım bunu ya da arkadaşlarımla. E, bu eski, e, futbol sahası oyunları da çok, e, seksen ve doksanlarda kırtasiyelerde satılırdı. E, çocuklar da çok meraklıydı şu gördüğünüz futbol sahasına ve oyununa. Evet, burada da yine bir Action Man vari bir figür var. Ki Action Man herhalde olamaz diye düşünüyorum. Çünkü Action Man koleksiyonum olan biriyim ve Action Man'ler hakkında da epey bir bilgim var. Şöyle yine bir seksen doksanlar figürü. Çok eski bir figür değil. Şunlar tabii ki eski. Şu gördüğünüz at yarışı. Bakın bu da güzelmiş. Evet, yine bir Sunay Akın koleksiyonu. Bu konularda Sunay Akın abinin gerçekten, e, hem bilgisi olsun, hem tecrübesi, hem koleksiyonu gerçekten çok değerli. İstanbul Oyuncak Müzesi'ne de gitmiştim. Orası tabii ki buradan kat be kat daha, e, düzenli ve, e, daha çok parça var. Parça demişken, e, bu müzede de bine yakın ya da bin civarında, e, oyuncak olduğu söyleniliyor. Öyle bir bilgi almıştım hazır konusu açılmışken. Evet, burada da bir, e, Star Trek ya da Uzay Yolu mu? Şu gördüğünüz, e, Türk filminde vardı. E, bizim de bunun Türk versiyonunu yapmıştık. mister Spock ya da Uzay Yolu muydu? Bu da güzel bir koleksiyon. Şöyle göstereyim. Burada yine bir metal A B D oyuncağı. Şöyle U F O gibi. Evet, bu standta uzay temalı. Gördüğünüz gibi mister Spock'lar. Şu neydi? E T'ydi yanılmıyorsam. Şöyle bir uzay füzesi. Zaten yazıyor Space Explorer diye. Burası da, e, uzay oyuncakları. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, burası hoşuma gitti. Buranın bir koleksiyon <laughs> değeri olduğunu söyleyebilirim. Evet, gerçekten buradan da Sunay Akın'a tekrardan teşekkürlerimizi iletelim. İzmir'deki oyuncak müzemize böyle oyuncaklar bağışladığı için. Evet, şunu da kaçırmayayım. Çocukluğumuzda özellikle erkek çocuklarının tren oyuncak merakı çoktur. Benim de vakti zamanında herhalde iki üç kez, e, tren oyuncağım olmuştu. Bunun da yılı veya bilgisi yok. Herhalde elliler, altmışlar, belki yetmişler olabilir. Daha sonrası sanmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir tren istasyonu var. Burada da lokomotifi ve arkasındaki vagonları diyeceğim ama ölçekler birbirini tutmadığına göre birazcık böyle toplama bir koleksiyon olmuş. Çünkü şu da bağımsız bir, e, oyuncak. Orada da bir tren istasyonu var ama ölçek olarak gördüğünüz gibi şunlardan bayağı küçük. Neyse, sonuç olarak bu şekilde de koleksiyon yapılabilir mi? Yapılabilir. Bence güzel olmuş. Çünkü, e, oyuncak koleksiyonu denilince trensiz tabii ki de olmaz. Biraz da erkek hegomanyasından çıkıp biraz da kız çocukları için ya da kadınlar için buradaki porselen bebekleri şöyle size göstereyim. Bir de şu yazıyı size okumadan geçemeyeceğim. Biraz hüzünlü bir yazı ama gerçekleri de tarihi de bilelim. bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda Batı ülkelerinde yoksul aileler geçimlerini sağlamak için kendi kızlarının saçlarını oyuncak üreticilerine satıyorlardı. Vitrindeki bin dokuz yüz otuz A B D yapımı bebek saçları gerçek kadın saçı olan porselen bebeklerin bir örneğidir. Evet. Ne kadar hüzünlü bir yazı. İşte ne yazık ki hayat herkese eşit olmuyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani fakir ailelerin kızlarının çocukları veya kendi saçlarını satarak geçimlerini sağlayabilmek için işte oyuncak alabilen daha üst gelirli ya da daha aristokrat ailelerin çocukları oynasın diye kendi saçlarını oyuncak üreticilerine satıyorlarmış.